Arkadaşlar. Bugün e, EViews'ta e, bir Augmented Dickey-Fuller birim kök testi yapacağız. Bu çektiğim beşinci video olduğu için artık dalaklandım ve e, pörsüdüm. Çok fazla bir konuşma yapmayacağım. Başlıyorum. E, ben şeyden, adı ne o zıkkımın, TÜİK'ten verileri indirdim. Siz de isterseniz EViews, TÜİK, MUİK ne zıkkımlar varsa oralardan indirebilirsiniz. Ee, ithalat verisinden ben birim kök testi yapacağım. Augmented Dickey-Fuller. Ee, ilk önce yapmadan önce grafiğine bakıyorum. Ee, yani durağan mı değil mi diye kendi gözümle görmek için. Trendine baktım. Ee, devri devran atlısı gibi dünya turuna çıkmış. Sağ sol aşağı yukarı nere varsa gidiyor. Yani görerek de ben bunun aslında e, duran bir süreçten gelmediğini anlayabiliyorum. O yüzden adımıma başlıyorum. View, Unit Root Test, Trend and Intercept tıkladım, OK dedim. Neden Trend and Intercept'e tıkladığımı sorarsanız ki onu kapatmışım galiba. Şuradan göstereyim. Ee, bizim en başta baktığımız şey en büyük model. Yani içinde trendin, gecikmenin, katsayının, işte şunun, hata terimini falan olduğu büyük model. Sonucum bu. Ee, daha sonra bakıyorum ki prob değeri sıfır nokta beş, on ve birden büyük olduğu için H sıfırı kabul ediyorum. Bunu kolayca T istatistiğinden de kontrol edebilirsiniz. Yani şu değerlerden eksi iki küçük olduğuna göre zaten kabul bölgesine düşüyor. Peki benim H sıfırım ne? Benim kabul ettiğim şey şuradaki gammanın sıfır eşit olup olmadığının ya da küçük, pardon, gamma eşittir sıfır ya da gamma küçüktür sıfır. Çünkü tek yönlü. Ee, burada stokastik trend var mı diye bakıyorum. Evet dedim. Ee, stokastik trendim var dedim. Daha sonrasında Quick Estimate Equation kısmından şu tarafta gördüğüm e, tüm değişkenleri tekrardan yazacağım. Bunu yapmamdaki amaç EViews'un bana verdiği çıktıyla elde ettiğim, kendi elimle yazdığım çıktı arasında bir farklılık var mı? EViews bir yanlışlık yapmış mı? Yani sanki böyle bir şey mümkün. Ee, neyse. D ithalat eksi bir C add trend. Yani trendin şu sondaki şey yazmanıza gerek yok. Direkt, direkt add trend derseniz kendi otomatik ekliyor zaten. Heh, başladı yine. Şuraya T'yi koymamışım. <clears throat> Sonuçları karşılaştırıyorum. Baktım katsayılar falan her şey aynı. Tamam diyorum. Bir sorun yok. Ee, dediğim gibi buradan zaten şurada e, yes'e gittik ya arkadaşlar. Yani şu evet dedik. H sıfır kabul dedik, yes'e gittik. Burada bize diyor ki Wald testi kontrol et. Yani bizim stokastik trendimiz varken deterministik bir trendimiz de var mıya bakıyoruz aslında. Ee, bu da A iki yani trendin katsayısıyla ilk gecikmenin katsayısının sıfır eşit olup olmadığına bakacağız. View, Coefficient Diagnostic, Wald Test. Ama ilk önce benim representation kısmından bunların ne olduğuna bakmam lazım. İlk gecikmenin katsayısı C bir, trendimin katsayısı C dört.
Wald test C bir eşit C dört eşit sıfır. Ee, baktım prob değerinden yorumlamayacağım. Şu F istatistiğinden yorumlayacağım. Çünkü bura biraz daha kafa karıştırıcı. Çünkü prob'u şurayı biliyorsunuz aynısı. Yani sıfır, beş, on ve bir ne zıkımsa oralardan büyük mü küçük mü diye yorumluyorsunuz. Ona göre kabul red. Aynı zamanda şu F istatistiğine bakarak da yorumlayabilirsiniz. Bu iki nokta altmış dört değerimiz. Bizim Wald testte kullandığımız Q table var. E, Phi tablosu var. Phi tablosunda e, internetten kolayca elde edebilirsiniz. E, Phi üçe bakıyoruz. Neden? Trend ve intercept'in olduğu en büyük model olduğu için. Gözlem sayımız kaçtı bizim? Gözlem sayımız yüz elli dört. O zaman ben phi tablosunda phi üçte yüzde sıfır nokta sıfır beşte bakacağım neymiş? Yüzde şu altı nokta kırk dokuz. altı nokta kırk dokuz iki nokta altmış dört bunun gerisinde kalıyor. Yani kabul bölgesinde. Tabi buraya bakarak da yorumlayabilirim. sıfır nokta sıfır beşten büyük H sıfır kabul yani. Kabul. Bu kadar yorum. Ee, peki ben neyi kabul ettim? Şunu kabul ettim. Yani benim stokastik trendim varken deterministik bir trendim yok. Yes'e gittim. Şimdi bana ne diyor? Ee, buradan farkındaysanız şurada trends var. Şimdi ikinci modelimde trendi çıkar ve öyle tahmin et diyor. Yapalım. View, Unit Root Test, Intercept trendi çıkardım. Elde ettiğim sonuç bu. Ne yaptık? Prob değerine baktık. sıfır nokta sıfır beşten büyük. H sıfır kabul. Aynı zamanda T istatistiğinden ne dedik? Yapabiliriz bunu. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, eksi iki işte şunlar. Eksi bir bunlardan küçük olduğu için zaten yine kabul bölgesinde. Tamam diyorum. Ee, normal elimle yazdığım modelde de estimate'e tıklayarak hani trendi çıkarmıştık ya, buradan da trendi siliyorum ve tahmin ediyorum. Baktım şu sonuçların e, aynı, yani bir farklılık yok diyorum. E, doğru. E, buradaki peki benim şeyim ne? Hmm, hipotezlerim ne? Gamma eşittir sıfır, gamma küçüktür sıfır. Bunu test ediyorum. Gamma dediği şey iyi. Hepsini kapa. Gamma dediği şey, şuradan representation kısmına girdim. İthalatla C üç, yani şu, bir dakika ben ne yapıyorum ya? Bu değil be. Ben şuradan zaten bunu yaptım. Neyi yaptım? Şunu yaptım. Şunu kontrol ettim. Yani Wald teste geçmedim daha, bir dur. Şunu kontrol ettim ve yes'e gittim. Ben yes'e gittiğim için Wald testi şimdi yapacağım tekrardan. Ee, Wald testi yapacağım. Şimdi buradan Wald testi nasıl yapacağım peki? Wald testte ne diyordu bize? Ne yap diyordu?
Wald testi A sıfır ve gamma sıfırın A sıfır ve gamma'nın sıfır eşit olup olmadığına bak demiş. A sıfır ne? Sabitim. Gamma sıfır birinci gecikmem. O zaman ben gidiyorum representation, zaten hani şey yapmıştık şuradan. Ay yapmadık. Wald testi yapmak için şuradan e, katsayılara bakıyorum. İthalatın C bir, sabitinde C üçmüş. Şurada zaten C üç. View Coefficient Diagnostic Wald Test C bir eşit C üç eşit sıfır. Ee, ne dedik? Prob'dan yorumlayabiliriz. F'ten de yorumlayabiliriz. F'ten nasıl yorumlayacağımızı ben size göstereyim. Fi tablosuna geldik. Bu sefer Fi birde bakıyoruz. Çünkü burada sadece intercept var. yüz gözlemimiz var. yüz elli idi ama yüzde bakıyoruz. <coughs> sıfır nokta sıfır beşte bu dört nokta yetmiş bir. Benim değerim bir nokta kırk dokuz, yani kabul bölgesinde. Ben H sıfırı kabul ediyorum ki H sıfırım neydi? Gamma eşit sıfır iken e, A eşit sıfır, gamma eşit sıfır iken. Yes dedim. Aşağıya gittim. Aşağıya gittiğimde ne dedi artık bana? Ee, sabiti de çıkar, trendi de çıkar, öyle tahmin et. Yani şu modelde view, unit root test, none, yani hiçbir, hiçbiri. Test ettiğimde prob değerim sıfır nokta seksen beş. T istatistiğinden de kontrol edebiliyoruz. Ee, sıfır nokta seksen beş, on, sıfır nokta on, sıfır nokta sıfır beş ve sıfır nokta sıfır birden büyük. Neden hepsini söylüyorum? Eğer size sınavda hoca e, sıfır nokta sıfır beşe göre test edin demezse, yani öyle bir kalıp vermezse, hepsine göre ilk önce yorumlayacaksınız. Yani ona, bire ve beşe göre ne olduğunu, daha sonrasında yüzde ama daha sonrasında yüzde beşe göre testi devam ettireceksiniz. Ama en başta bunlara göre kabul ret olduğunu yine söyleyin. Ee, kabul ettik dedik. Burada artık bizim Wald test yapmamıza gerek yok. Neden? Şuraya fark ederseniz direkt buradan yorumlayarak yes veya no'ya gideceğiz. Ee, baktık. Kabul ettik. Yes. Ee, gamma eşittir sıfır. Yes dedik ve buraya gittik. Neymiş? Birim kök varmış. Unit root çıktı. Tamam. Ee, bunu siliyorum. Bunu da siliyorum. Şimdi ithalat verisinde e, unit root var, birim kök var ve bundan kurtarmamız, yani bunu durağanlaştırmamız gerekiyor dedik. Şuradan grafiğine bakabilirsiniz. Durağanlaştırmak için quick generate series diyorum. Ne olsun? İthalat adjusted A olsun, arındırılmış. E, D log ithalat. İki kere de kapadım. Neden logaritmik farkını aldığımı sormayın. Çünkü e, bilmem. Farkını da alabilirsiniz. Logaritmik fark daha çok sayıları küçük küçültüyor falan filan diyorlar. Neyse. Şimdi ithalata girdim. View Graph, grafiğine bakalım. Fark ettiyseniz bu artık sıfır etrafında dalgalanıyor. Tabi uç gözlemlerimiz de var. Ee, ama yapabilecek bir şey yok. Bunun durağan olduğunu burada görebiliyoruz. Yani şuna göre durağanlaştı. Ee, bir serinizi tekrardan hadi şunu dur test edelim durağan mı diye. View, Unit Root Test, Level'da Trend and Intercept'e bakalım. Prob değerim sıfır çıktı. Şu T istatistiği de bunlardan büyük. Yani H sıfırım red. Benim H sıfırım neydi? Şu şeyime geri geldiğimde en büyük değerde en başa tekrardan döndüm çünkü. Şu stokastik bir trend var mı ya? Hayır, yok dedim. Bu tarafa gittim. No'ya. Şimdi diyor ki A iki, yani trendin katsayısı sıfıra eşit mi? Trendin katsayısı, yani prob değerine bakacağım. Burada ee, daha başka bir test yapmanıza gerek yok. Yani burada direkt sıfıra giderseniz, H sıfırı reddederseniz. Burada trendin prob değerine bakarak yorumluyoruz. Trendin prob değeri kaç? sıfır nokta seksen beş yirmi altı. H sıfır ne? Kabul mü red mi? Kabul. H sıfır kabulse yes'e gittim. Yani durağan bir süreç. Hem stokastik hem deterministik hiçbir şeyim yok. Artık bu sürecim benim durağan bir süreç olmuş diyorum. Bu kadar. Ee, bir de üfe var. Üfe'yi de yapmayayım. Benden bugünlük bu kadar. Ee, inşallah anlamışsınızdır. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz. Ee, internette genelde izlediğimde direkt Unit Root'a tıklayıp işte fık fık bir şeyler yapıyorlar. Ee, bulmaya çalışıyorlar. Ama aslında en mantıklısı olan bu. Yani şu tablo şu sizin adımınız gibi bir şey, adım basamağı gibi bir şey. İlk önce en büyük modeli tahmin et. İçinde trendin, e, katsayının ve gecikmenin olduğu. E, burada buna göre yorumla. Yes'e gidersen Wald test'e geç. E, daha sonrasında yes'e gidersen e, trendi çıkararak bak. Wald test yap. En sonunda da trend ve intercept'i çıkararak tekrardan yorumla. Tabii şu basamaklara da gidebilirsiniz. E, şunu zaten söyledik gittiğinde ne olduğunu. Trend durağan süreç çıkarsa burada deterministik trend var demektir. Bunu trendten ayırmanız gerekiyor ki e, durağan bir süreç olsun. Trendten ayırma yöntemleri var, e, serileri. Hani bir şeyler vardı da tam olarak hatırlamıyorum isimlerini. Bazı testler var. Detrending olarak geçiyor. Yani buna kafanız karışıyorsa YouTube'a araştırın, belki vardır. Ama bununla ilgili de bir video çekeceğim ileride. Böyle. E, daha sonrasında şu da önemli. Phi tablosu. Hani hocalar size genelde prob değerlerini vermezse Wald testi o F değerlerinden e, phi üç dediğimiz şey en büyük modelde, phi bir dediğimiz şey de e, trendin çıkarıldı. Sadece intercept'in olduğu model. Şu phi ikiyi bilmiyorum ne zıkkıma yaradığını. E, bu, bu kadar arkadaşlar.
Eğer güzel geri dönüşler alırsam daha sonrasında diğer testleri de yapacağım. Yani aslında şeylerden bahsetmek istiyorum biraz da size. Ee, şurada mesela şunlardan. Yani bunları hocalar silerse bunları nasıl bulacağınız, Durbin-Watson testinin ne olduğu falan filan zıkkımlar. Yani bizi zorluyorlar.